Almila, bana güveniyor musun?
Neden?
Bana güvenip gözlerini kapatmanı istesem mesela kapatır mısın?
Akif?
Ha. Aç.
Bu ne?
Açmazsan bilemezsin.
Akif. Çok güzel. Nereden anladın matruşkaları sevdiğimi?
İyi. Ya geçiyordum dükkanların önünden bir gördüm. Aa dedim, bu Almila'nın bayılacağı bir şey. Yeni evinde, yeni odanda benden bir yana olsun işte.
Teşekkür ederim. Bu dünyadaki kısmetim sen olduğun için. Devamı da mı var? Kimselere benzemediğin, bu kadar kendin olduğun için. Gülümsediğinde İstanbul güzelleştiği için. Yanında zaman durduğu için. Sen yokken renkler solduğu için.
Sen yokken renkler solduğu için. Yani öyle pahalı bir şey değil tabii. Yani umarım beğenmişsindir.
Saçmalama. Çok beğendim hediyemi.
Bana güvendiğine pişman değilsin değil mi? Peki ben Akif Tatlıcı olmasam bana yine de güvenir miydin?
Ne demek olmasam? Neden olmayasın ki?
Yani ben ben olsam ama adım Akif Tatlıcı olmasa.
Neden soruyorsun bunu? O zaman herhangi biri olurdun. Güvenmezdim belki sana. Nereden çıktı şimdi bu?
Hiç öylesine. Yani adımı benden çok sevmeni istemem Almila.